Arkadaşlar merhaba. Her zamanki gibi sizlerin başarılarını yayınladığımız Öğrenci Başarıları Bülteni'ne hoş geldiniz. Bu ay bomba haberler var. Hemen başlayalım. Başlamadan yine çok kısa hatırlatayım. Birçok eğitimde güncelleme yaptık arkadaşlar. Özellikle etik hacker olma kursunda mesela A I hackleme, A I güvenliği ile ilgili bir bölüm ekledik. İşte veri yapıları, algoritmalar kursunda e, güzel bir e, soru çözümü, zor bir teknik soru çözümü ekledik. Bunlarla ilgili bilgilendirmeleri ben attım ama belki takip etmediyseniz Udemy'den gelen maillere bakın arkadaşlar. O yeni bölümleri mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Onun dışında tabii ki devam edecek güncellemeler arkadaşlar, sizden gelen taleplere istinaden. Şimdi hemen geçelim bu ayın güzel haberlerine. Ahmet'le başlamak istiyorum. Ahmet e, aslında şöyle, kendisi bir bug bounty, hani web e, sızma testleri yapıyor ve web sitelerinde, web uygulamalarında bulduğu açıklardan tabii ki bunu etik bir şekilde yapıyor ve para kazanıyor arkadaşlar. Bu bug'ları bildi-, bilgilendirerek ilgili firmaları. Zaten bizim e, web pen testing, web sızma testleri eğitiminde sırf bunu yapıyoruz. Hani buna bayağı bir değiniyoruz ve hatta bu eğitimi alan birçok arkadaştan ben devamlı haber alıyorum. Yani devamlı işte ödül kazandım, şu kadar kazandım, bu kadar kazandım diye mesajlar geliyor. Ama bunları paylaşamıyoruz. Ahmet'in özelliği sağ olsun bize paylaşmamız için birkaç tane habere izin aldı firmalardan. Ve e, bunlarla ilgili bana videolar, işte görseller vesaire yolladı. Biz yine de tabii ki bütün bunların detaylarını göstermeyeceğim arkadaşlar. Çok detaylı anlatmayacağım ama kendisinin çok güzel bir portföyü var. Yani işte Duolingo'da bile bir açık bulmuş. Şurada görüyorsunuz hani bir e, şey ne denir ona, istek ve cevabı paylaştığım bir yer var. Dediğim gibi detaylarına girmeyeceğim, ne açığıdır ne değildir. Açıp da Burp Suite'den bilmem neden size zaten gösteremem. Çünkü bu açıklar kapandı tabii ki arkadaşlar. Yoksa hiç paylaşamazdık. Hem açıklar kapandı hem firmalardan izin alındı aslında. Hani bakın birçok farklı açığı yaptığına dair kanıtları benle direkt paylaştı Ahmet. E, bu izinler de alındı ama yine de hani çok fazla detaya girmeyelim. Şimdi Ahmet'in başında derde sokmayalım ama kendisini tebrik etmek istiyorum. Ve son bulduğu açıktan on beş bin dolar ödülünü kazanmış. E, şu anda onun yatmasını bekliyormuş. O yüzden kendisini tebrik etmek gerekiyor. E, dediğim gibi yani bir teşekkür de şu yüzden biz bunları paylaşamıyoruz normalde yasak olduğu için. Ahmet özellikle izin almış bizim için. Çok sağ olsun, daha da güzel başarılarını mutlaka buradan paylaşmak üzere diyelim Ahmet'e.
Bir yine süper haberlerden bir tanesi arkadaşlar Batu Akdoğan. Ee, Batu bana bir uygulamasını yollamıştı. Onun için de tabii ki çok teşekkür ediyoruz. Health Hub. Bu Health Hub arkadaşlar GitHub'ta ve kodlarına ulaşabiliyoruz. Hani içerisinde M V V M kullandığı doğru düzgün bir uygulama. Ee, özellikle de işte sağlığınızı takip etmek için, e, işte, e, kendi kilonuzu, boyunuzu vesaireyi girdiğiniz ve, e, günlük kalori ihtiyaçlarınızı vesaire takip ettiğiniz güzel bir uygulama arkadaşlar. Ben aslında bunu yayınlayacaktım ama, e, daha da güzel bir haber geldi Batu'dan. E, kendisinin belki takip etmişsinizdir, Swift Student Challenge var. Her sene Apple'ın kendi yaptığı bir yarışma. Onu kazanmış. E, buradan postunu da göstereyim, sağ olsun beni de teklemiş teşekkür etmek için. Hani biz teşekkür ederiz. Daha önceki yıllarda da arkadaşlar yine iOS eğitiminden bunu alan birçok arkadaşımız, e, yine kazanmıştı. E, ama bu sefer çok denk getirdi Batu. Hem, e, bülteni yayınlamadan hem de çok güzel bir başarıyla beraber hani birinciliğe gitmiş kendisi. Eline sağlık diyoruz. Şimdiden çok yani başarılı bir iOS developer olacağı belli Batu'nun. E, daha güzel, daha da, e, süper başarılarını burada yayınlamak dileğiyle diyelim. Ondan sonra geçiyorum arkadaşlar. Berat Rıdvan Asil Türkiye Spreader isimli bir uygulaması, iOS uygulaması, hızlı okuma uygulaması aslında arkadaşlar ama sadece, e, hani kitap vesaire değil, mesela copy paste yaptığınız, kopyaladığınız metinleri de aynı şekilde size hızlı okutmayı, e, egzersiz etmeniz üzere ha-, hazır hale getiriyor arkadaşlar. E, o yüzden de gayet güzel, ücretsiz, reklamsız, hani internet bağlantısına ihtiyaç duymadan çalışan bir uygulama. O yüzden iPhone kullananlar, bir iOS uygulaması olduğu için iPhone kullananların mutlaka indirmesini ve kendisine destek olmasını tavsiye ediyoruz. Eline sağlık diyoruz Berat. Dördüncü uygulamamız arkadaşlar bu sefer Quizle uygulaması. Vedat Başboğa'nın yaptığı bir uygulama, Android uygulaması. Ee, sadece quiz değil, İngilizce Türkçe quiz aslında, hani İngilizcenizi geliştirmek için kullandığınız bir uygulama. İçerisinde birçok kategori var, birçok kademe var, zorlar, kolaylar vesaire. E, o yüzden mutlaka İngilizce'de çalışıyorsanız bunu da, bu oyunu da oynamanızı, indirmenizi tavsiye ediyoruz. Vedat'ın da eline sağlık diyoruz. Bu ayın son uygulaması arkadaşlar Mustafa'dan geliyor, yine Android uygulaması, bir U-Wallet isimli bir uygulama. Bu aslında, e, hani bir cüzdan uygulaması, içerisinde işte hani normal bildiğiniz gibi, e, varlıklarınızı girebildiğiniz, işte dövizleri vesaireleri, altının fiyatı ne oldu vesaire takip edebildiğiniz, grafikleştirebildiğiniz bir uygulama. Daha da güzeli hani bunun kodlarının bizimle paylaşılmış olması ve Android içerisinde yine hani hem Firebase kullanan ama aynı zamanda modern Android geliştirme komponentlerinin de birçoğunun kullanıldığı, işte Glide gibi, e, Red, yani Glide demişim işte, ve fragmentlar, view pager'lar, coroutine'ler, e, işte animasyonlar vesaire gibi birçok öğenin kullanıldığı çok güzel bir uygulama olmuş. Kendisini tebrik ediyoruz buradan. Ee, özellikle kodları paylaştığı için de yine çok teşekkür ediyoruz. Çünkü kodları paylaştığımızda arkadaşlar sadece uygulamayı incelemek değil, hani kodlardan da siz de kendinize ilham alabiliyorsunuz gördüğümüz gibi. Evet, süper bir bülten oldu arkadaşlar. Sizlerin sayesinde önümüzdeki aylarda da tabii ki birçok haber var. Şu anda onlar da sırada bekliyor. Sizler de haberlerinizi paylaşmak istiyorsanız bana Udemy mesajlar aracılığıyla yollamayı unutmayın. Kendinize iyi bakıyorsunuz.